Ne, ne oluyor? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pizzacıda Çalış oynayacağız. Ee, adını Pizzacıda Çalış olarak yazarsanız çıkar. Kasiyer olmak istemiyorum. Ben kuryeyim. Ne oluyor? Hı. Aldım şu paketleri ben. Alamadım, evet. Hı. Şunu da alabilir miyim? Yam ha. Araba. Geri. Bu ne? Arabayı sağ yapınca Mevlana oluyor. Mevlana'dan ders Mesnevi. Tamam. Ya oğlum bu ne? Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. Bu C ikiye götür diyor bunu. C iki nerede? Kesinlikle çok düzenli götürüyorum. Çok düzenli. Kendi evime mi götürüyorum ben onu? Şaka yapıyorsun. Yapmıyormuş. Kendim kendime niye bunu söyledim? Wow. E hadi sal. C bire gitmemi istiyor. Bin şuna. Git arkaya. Ç bir değil mi burası? Ç. Nereye gidiyoruz? C bir nerede? Meow. Adlı birinin. Al bakalım. Aşçı Goku mu? He hadi bir kapat kapıyı. A iki B iki diyor. A iki mi daha yakın? iki B iki daha yakın. B iki. B iki onun. B iki nerede? B iki. E B iki burası. E git artık. Bula bula boş yapma, çay yapma. Ne ne? Ya bu, bu, kapatamıyoruz mu bunları? Ey çok komik. <clears throat> Arkadaşlar siz istediğiniz olabiliyorsunuz ama ben sizin istediğiniz şey olacağım. Bir dakika bekleyin. İlk önce kuryeyim şu anda. Çünkü ben kurye olmayı çok seviyorum. <laughs> Yani çok komik. Lan git. Lan Goku'ya bırakacağım sandım paketi. Müdürüme verirdim. İstop. İstop mu? Gojo. Müdür bana en iyi eşici yapın. Müdür Rami mi? Ghost senin ben.
E yürü. E git artık. Bu ayaz kalmak için oy ver. Vermeyeceğim. Git artık. Ay desene Devran mal kafası. Nereye getirdin bizi? Ya yanlış yol çizip doğru yere gel. Pardon, yanlış yol çizip yanlış yere gel. E, e, ben, ben kayboldum. E ben kayboldum. Buradan dümdüz sürersem gitmiş oluyorum galiba. Vın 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 Honda. Hayat onda. Arabik İbrahim. Selim Tank ben olacağım. Sebep Peter Suka gehbe. Ne diyorsunuz, kafayı mı yedin? Arabamda sevilir. Hop. <laughs> Nasıl indim lan araçtan ben? Motor. Abi kaç tane paket bıraktın? Abi pa pa paket verdi elime. Rami hocam. Artık ben müdürüm omuz. Ya bir sal beni. Sen de düşündüğün kadar olmaz. Beni götürün kasiyer yapın. Heh, kasiyer ol. Kasiyer ol artık. Heh. Evet arkadaşlar, bunun üstüne tıklıyorsunuz. Bu sana diyor ki sipariş aldıktan sonra oturabilir, nasıl bir pizza istersiniz? En iyisi bizde ne istersiniz? En iyisi bizde ne istersiniz? Ee, aman aman her şey çok iyi gözüküyor. Bu uzun sürebilir. Çok uzun sürdü ya. Bayağı uzundu yani. Ee, sen ne istiyorsun? Sağ olacağım. Tiz. Git artık. Ee, siparişinizi alabilir miyim? Ya çekil şu. Siparişini siparişini alabilirim. Oğlum. Siparişinizi alabilir miyim? Alamazsınız. Bir saniye lütfen. Ha, boş ver. Sizi görmek ne güzel. Size ne alabilirim? Ne? Pizzamız her zaman mükemmeldir. Sipariş. Pizzamız her zaman mükemmeldir. Biraz bekle. Hı. Ne istiyorsun lan? Hı. Bir dakika, araba geldi oradan benden bir şey mi istiyor gerçekten? Ya oha lan harbiden. Oha çok şey. Beğendim lan ben bunu. Ne güzel bir araba, ne isterseniz, ne güzel bir araba, ne isterseniz. Aynı şey. Siparişini aldıktan sonra oturacak yer bulabilirsiniz. Duble zamanı ne lan?
Ne oldu şu an? O ne ben of. Dur de zamanı. Dur ben şu adamı çok bekledim bir dur. Bir dakika. O ne istediğimi bilmiyorum. Evet söyle artık. Kola. Hadi git. Buyurun sizin siparişiniz neydi? Burada tek ben çalışıyorum. Siparişiniz
Ne yapıyorsun?
Çok uyudun, çok uyudun. Niye çok uyudun ki?
Hmm, pizza mı içecek mi seç? Hmm, şu adam bek. Ya biri yanıma gelebilir mi?
Can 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 can.
Merhaba, ne yemek istiyorsun? Ben niye saldım ki? Ne alacağımdan pek emin değilim. Git o zaman. Kesinlikle emin değilsin kanka. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim? Gittim masaya oturdum. Biraz bekle. Çok az bekliyorum şu an. Bekledim bitti. Ver lan sipariş. Şunu verecek bak. Ben malım. Araba mı geldi yine oraya? An Sıraya girmiş. E ver artık siparişini. Size ne alabilirim dedim yanlışlıkla. Ya ne istediğini söylesene sen. Git. E araba yok. Oyuncuyu at mı? Kov kovma kov. Yürü git lan. Ben niye onu kovdum ki? İçim rahat etmiyor. Ben niye öyle bir şey yaptım ki o çocuğa? Keşke Goku'yla Rami'yi attırsaydım. Sizi görmek güzel. Size ne alabilirim? Bir saniye lütfen. Nasıl bir pizza istersiniz? Sen şunu istedin. Artık burada durarak her şey çok güzel görünüyor. Bekledim. Kimden uzaklaştım ki? İkisinin de ortasındayım bence. Sohbetini fazla koyarız. Gelsin o zaman. Nasıl yürüyüş oğlum o? Çok sağ olun. E, sen ne istiyorsun? Ha? Siparişiniz. Pardon, çok özür dilerim. İnanılmaz özür dilerim. Pardon. Goodbye. Hadi bu da son hadi. Hadi daha gelmeyin. Se.
Hadi bak bu sen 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 son. Hadi sağ ol, merhaba, ne yemek istesin? Gelme. Hmm, sosis mi pepperoni mi? Hadi seç. Sosi. Yes. Hadi ben gittim, bay bay. Yeni bir yer olacağım. Neymiş? Aşçı mı? İki tane aşçım var. Ee, e, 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 bakatlayıcı olabilirim. Pizza boksörü mü? Ben niye boksör oluyorum? Diğerleri hiç bok yapamıyor. Ben oraya gideceğim. Bana ne bu? Ben niye aşçı kıyafeti giymişim ki? Demek ki ben bir aşçıyım. Şunları mı yapacağım? Ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Ya ne yaptınız siz buraya ya? Sıçmışlar. Açtım bunu buraya, çok iyiyiz. Zıpla şuraya masanın üstüne. Sonra bana diyor ki altına şunu ne oluyor oğlum? Diyor. Bunu şimdi pısırmaya nereye göndereceğim ben pısırmaya? Arkadaşlar pısırmaya nereye gidiyor? Pis. E pisil. E yanlış. Ya bir şey. Müdür Ayra Rami. Rami'nin odasına bir girsem var ya. Paramı geri ver. Paramı ver. Meo sen ne yapıyorsun burada? Ne diyor? Benim ama kısmı bana. Sana ne amına koyayım? Teslimat onunuz. Arkadaşlar teslimat yapmam lazım. Birazcık teslimat yapayım. Biraz değil. Biraz değil yani. Bunları teslim atıp videoyu kapatıyorum. Siktir mi? Türkçeyi sömürdünüz. Elimde B altı var. Anam Goku. Baban da Gotu. <laughs> Ananız oğlum ne yapıyorsunuz? O, ah! Yine Mevlana oldu. Aha düzelttim lan arabayı. Evet çok iyiyiz.
Tamam, ben buraya kadar geldim, atladım sonra. Anın. Ya aşçı burada ne yapıyor? Ben sekiz yaş değil. E ne o zaman, beş mi? Velet. Ben sekiz yaş değil. Kesinlikle değil. Türkçe bilmiyorum. Ya ne kavgası yapıyorsunuz? Pizzacı oyunu ya. Burada da kavga yapmazsınız ya. Gidin Brookhaven oynayın. Orada kavga edin. Kaç lan mı? O e Arap. O e Arabi. Patlar şişe şişe bottega. Arabik. Haş haş mokka. Hokka duman hokka. Arabik ibre götte. Hotta ayaz hot. E, dur. İn. Gel. De ki.
Abla bir tane bundan sipariş etmişsin amına koyayım.
Bir tane de, ay pardon pardon şu. Ha, iki tane de istemezsin yani midesiz. Müdür pozisyonu artık boş mu? İşte direkt biri gelecek. İzle izle izle. Meow. Kusura bakmayın. Benim de şeyi almayı unutmuşum. Şimdi diyor ki ben sadece bunu istememiştim göt. Diyecek. Bu arada mal müdür kapıyı açık bırakınca içeri girersem müdür olabiliyorum. Keşke öyle bir şey. Şimdi hadi. Bye bye. <laughs> Ay yanlış yere gittim. Hani dönsene. Miyav artık yeni bir kedi müdür oldum. Kedi müdür oluyor çek. Bugün de böyle bir saç stili yaptım. Ee, biz bugün okula geç kalacağız. Aferin sana mal. A kaç bu lan? B iki lan, A kaç ne? S. He? Ne diyorsun? Verdim ya yemeğini, hala bana küfür etti kapı. Müdürü ben yapmadım. <laughs> Az önce çocuğa küfür ediyorlardı şimdi. <laughs> Allah belanızı. Az önce küfür ediyorlardı adama. Şimdi götlerine saldırıyorlar. Abi müdür abi bana ben yapma bir şey, bana bir şey yapma. Ayılar. Goku müdürden zam mı aldı? Müdürün böyle amınız. Böyle müdürün anasını seviyor. Ay kaza ayol. Ne?
Aa, Goku'ya paket veriyorum. Yapma lan. Aa, oh, vermiyormuşum. Ah oh mu? Ne diyorum lan ben? Ananı Ananı. Sağ oha Szymanski. Szymanski mi? Çok para verdin, Allah götüne sal. Aha, az önceki attırdığım çocuğun evine paket veriyorum. Hem de iki dene. Bu ne tipi var lan? Aşçı Goku. Ghost Rami. Bu ne oğlum? Kaç tane aşçı var? Kasiyer yok. Hadi şuraya da verip videoyu kapatalım. E nerede bu? İn aşağı. Koş. Anın koş. Tık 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 tık. Dın dın. Gel adamsa. Evet. Şimdi kapanışı yapalım hemen. <clears throat> Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumları yapmayı unutmayın. Bildirim, bir, öf, bildirim, <laughs> bildirimleri de açın. Ben size güzel güzel videoları göndereceğim Roblox'la alakalı. Biraz Heron Papi'ye dönüşelim. At kafası falan. Neyse. Hadi görüşürüz. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım eğlendirmişimdir. Oyunu beğendirmişimdir. İsterseniz oynayabilirsiniz. Oyuncu, oyunun adını büyük ihtimalle açıklamaya yazarım. Ee, tekrardan iyi seyir, iyi, iyi akşamlar diliyorum. İyi günler diliyorum. İyi ki varsınız. Çok seviyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.